Hızlı ve güvenilir bir şekilde D L almak istiyorsanız uygun play nokta com tam size göre gençler. Burada büyük YouTuber'lar da bulunuyor. Buradan YouTuber'ları inceleyebilirsiniz zaten. Aynı zamanda D L fiyatı sitelere göre çok uygun fiyatta gerçekten. O yüzden buradan güzel güzel alışverişinizi yapabilirsiniz. Her kredi kartı mevcut, her ödeme yöntemi mevcut. uygun play nokta com buraya kefilim, gelip alışveriş yapabilirsiniz dostlar. Merhabalar efendim, ben Vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel konular konuşacağız. İçimde biriken bazı şeyler var. Bu D L piyasası ve son dönemde bu insanların cebine, bazı insanların özellikle cebine giren paradan, Endonezyalı kitlelerin Türk kitleye olarak bize manipülasyon yapabilme gücü, kitle fazlalığı, yaptığı güzel hamleler, kurnazca hamleler, son dönemde D L fiyatının düşüp bir anda yükseldiğinde kimin cebine ne kadar çok para girdiği hakkında bugün konuşmak istiyorum. Ama öncesinde linkimiz Oxfeb seksen arkadaşlar. Gelip güvenli bir şekilde Oxfeb seksen dünyasında oynayabilirsiniz. Şu anda ben bu takımda reklamcıyım ve takıma tamamen kefilim. Oxfeb seksen birmiş bu arada, kusura bakmayın. Anam. Oxfeb seksen ikiymiş. Abi çok hızlı ban wave var şu anda. Bayağı bir ban wave var. Sürekli Word açar açmaz hesaplarımızı falan banlıyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Şu an okul vakti ve yirmi pep. Normalde elli altmış pep Word'ümüz. Şu sol üstteki room bana ait tamamen. Gelip burada güzel güzel oynayabilirsiniz. Betlerimiz falan da yükseliyor. Güzel bir takım oluyoruz gitti. Bu videoyu bakın görüyor musunuz? Bu videoyu çeker çekmez, yani geçen video like yorum atanlara hemen bir şu elimdeki eşyayı hediye edeceğim. Bir de şu on D L'ye dağıtacağım. Bu videoda da aynı şekilde güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Yani bu videoya like yorum atıp tamamen, ya bu arada geçen videoda verdiğim kanıtını görüyorsunuz şu an. Yani bu elimdeki eşyaları vereceğim bu videoyu çektikten sonra. Şimdi unuttum çünkü yapmayı. Şimdi çekilişi, önceki videonun çekilişini yapıyorum. Bu videoda da aynı şekilde çekiliş olacak. Like atıp yoruma sadece Word'ünüzü yazmanız yeterli. Gönlümden ne koparsa bir şeyler yapacağım. Şimdi geldik abi konumuza. Konumuza dönelim. D L piyasası ne oldu abi son dönemlerde? Bundan yaklaşık üç hafta önce falan dupe olduğu iddiası yayıldı, tamam mı? Şimdi bir anda dupe iddiaları falan yayıldı. Bu arada bu Word'u çok seviyorum ben. Böyle parkurumuzu yapalım. <laughs> Reaper Wings'imizi giyelim. Setini al. dokuz D L'miz var ve Reaper Wings giyiyoruz gerçekten. Şimdi geldim abi. Şimdi nereden başlayacağım, ne yapacağım falan çok fazla bilmiyorum. Neredeyse hiç podcast videom da yok yani. Podcast gibi bir video aslında bu, sohbet videosu. Genelde hani bir olaylara karşı olarak videolar çekiyorum. İşte kutu açılımı olsun, C S N olsun. Ne bileyim yayın açıp genelde canlı canlı insanlarla konuşup onları eğlendirmeyi daha çok seviyorum. Böyle bir videoyu çektiğim için biraz heyecanlıyım açıkçası. Ama içimden gelenleri sadece dökmek istiyorum şu anda son dönem olaylarla ilgili olarak. Şimdi en tilt olduğum konulardan birisi Endonezyalıların kitlemizi çok rahat bir şekilde yönetebilmesi. Dupe algısını yönettiler ve buna ben bile inandım. Ben aptallık yapıp videosunu çektim işte. Ondan sonra hemen iki saat sonra falan videoyu kaldırdım. Dupe iddiası yayıldı. Ondan sonra D L fiyatı bir anda bayağı düştü. Hani bir beş liradan üç buçuğa kadar düştü. Peki bu kimin işine yaradı? Şun, şöyle bir işe yaradı. İnsanlar B G L stokladı. Manipülasyon yaptılar. Adamlar üç yüz elliden stokladı yabancılar. Sonra bir anda piyasa beş yüze geri çıkınca hepsini beş yüzden okuttular. Yani bence Türk resellerlar günde beş yüz toplamları hani bin iki bin B G L arasında günde satılan bir B G L var. Toplam tüm resellerları toplarsak Facebook'takileri sadece. Ve bu adamlar yani böyle satış yaparken Endonezyalılar muhtemelen bunun beş on katı kadar satış yapıyorlar. Çünkü onlarda daha fazla bir C S N kültürü var. Hani bizde üç dört tane takım var. Onlarda yani elliden fazla takım var bu arada. Bizim sadece gördüğümüz en iyi takım olanlar Oktay ile Ju, o kadar. Onun dışında biz bizim gördüğümüz tarafı bu. Onun dışında spam atılan falan çok fazla B G L alma muhabbetleri var onlarda. Yani baktığımız zaman şimdi demek ki on bin B G L'den fazla bir satış var her gün. Değil mi? Bu adamların yapmış olduğu. Ve düşünsenize hepsinden bir lira karla böyle bir manipülasyon yapıyorlar. Normalde kar marjları bunların bir dolar falan hani. B G L başı bir dolar yani otuz lira otuz beş lira falan bu adamların karı. Ama bu manipülasyonları yaptıkları için bir anda B G L başı karları yüz elliye çıkmış oldu tek seferlik olarak. Yani on bin B G L, belki beş bin B G L ama yani ben burada bir şeylerin döndüğünü düşünüyorum. Tabii bunlar tamamen bir teori arkadaşlar. Onun için şu an D L fiyatı ne oluyor? D L fiyatı şu an şöyle oluyor. Bu arada bu manipülasyonu hepimiz kandık. Yani çoğu reseller falan hepimiz kandık. Daha çok ben kandım tabii ama sonra abi ne oldu? D L böyle dört beş lirada falan kaldı stabil olarak. Sonra Growtopia geldi. Lag'ı çözdü. Görüyorsunuz bundan üç dört gündür falan lag yok. Sonra ne oldu? D L dört beş lirada stabilken şöyle şeyler oldu arkadaşlar. Evet, zaten önceki videomda da biliyorsunuz lag'ı çözdüler. Ondan sonra botları çözdüler. Yani seksen bin online'dan oyun bir anda otuz bin online düştü. Rotation farm yapanlar, auto farm yapanlar direktmen yani saf dışı edildi. Aynı zamanda C S N World'ün sahipleri de şu anda gidip C S N World'lerini açamıyorlar. Çünkü hesap açar açmaz ban yiyorlar. Güzel önlemler aldılar. Güzel eşyalar eklediler. Özellikle Dungeon'u fixlediler. Dungeon'dan dolayı bazı açıklar vardı oyunda. Hani Dungeon etkinliğini belki biliyorsunuzdur. Bayağı video falan çekildi zaten. Abi yok, ben bunu alamıyorum. Onu düzelttiler. Yani Growtopia güzel gelişmeler yaptıktan sonra ne oldu? Oyuna B G L miktarı girdi. Şimdi ne olacak bu süreçten sonra? Benim tahminimce eğer gene bu botlar oyuna dahil edilmezse, işte lag gene böyle çözülmüş kalırsa, yani oyun güzel bir şekilde kalırsa ne olacak? B G L fiyatı gidip on beş lira olmaz. Ben Facebook'a hani on iki on üç lira olacak diye post atıyorum ya. Onlar tamamen benim ironim abi. Ben Facebook'u zaten full ironi için kullanıyorum. Hiçbir ciddi postum yok yani, arada bir öyle atıyorum nadiren. Bilgi vermek için falan atıyorum. Alican'a dükkan ziyareti yaptım. Hani onun bilgisini veriyorum şu gün yayında diye. Ne bileyim Mert'e ev ziyareti yaptım. Onun bilgisini veriyorum. Ya da team değiştirdim falan diyorum. Hani team hakkında bir bilgi veriyorum. Onun dışında genelde Facebook troll için kullanıyorum. Mal mal postlar atıyorum. O yüzden Facebook postlarımı güvenmeyin. Demek istediğim şu anda B G L fiyatı şöyle kalacak. yedi yüz sekiz yüz bandında kalacak. Neden? Çünkü eskiden bu fiyatta neden sabit kalıyordu? Çünkü oyunda bir B G L var şu anda. Bu B G L zaten herkesin arasında dönmeye devam edecek. Yani bu B G L gidip millet trashlemeyecek bu B G L'yi. Ban yemedikleri sürece bu B G L yok olmayacak oyundaki. Dönen B G L, sürekli satılan B G L insanların arasında dönecek ve komisyonlarla birlikte dönecek yani. Onun dışında hiçbir şey olmayacak. Ve gitgide artabilir. Yavaş yavaş. Eğer rotation farm hiç olmazsa Growtopia biliyorsunuz ban atıyor zaten hani bazen. O yüzden abi bu devam edecek. Ama şu anki gibi bir anda dört liradan sekiz yüze çıkmaz. Şu an sekiz yüz oldu bu arada B G L, bilginiz olsun hani. Sabah sekiz yüzden alıp sekiz yüz elliye satıyordu reseller'lar. Şu anda yedi yüz elliden alıp sekiz yüze satıyorlar. Yani bayağı yüzde yüz yirmi falan arttı yani. Sadece bir haftada. Ama böyle bir artış bir daha olmaz. Ben size söyleyeyim yani abi. Çünkü olmaz. Neden olsun? O bir anlık eski fiyatına sabitlendi şu an. Eskiden de D L bu fiyattaydı. Yani bundan iki ay önce oyunda hiçbir sorun yokken, işte bot sorunu yokken, lag sorunu yokken, insanlar B G L almıyorken, hani B G L almadıkları için zaten bu fiyatlar böyle bayağı düştü. Çünkü herkes düşündü ki B G L düşüyor. Dupe algısı yayıldı. Kimse B G L almadı. Çünkü dupe algısı yayıldığında mantıken B G L almazsın. Çünkü rollback atarlar. Rollback atıldığı için de B G L almazsın. B G L almadığın için de fiyat gitgide düşer. Bu tamamen arz talep meselesi zaten. Yani klasik iktisat yani.
Ondan sonra bir de şöyle bir olay oldu. En etkileyen şey ban. Şimdi adam normalde yirmi B G L üstünde tutuyor. Lan ne olacak, ban yemiyorum birkaç aydır, ne olacak falan diyor. Yani bu çok B G L'si olan insanlar için konuşuyorum. Şak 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 hepsi ban yedi. Ne oldu? Adam yirmi B G L tutacağına üstünde beş B G L tuttu. Bu tamamen örnek ama böyle oranlar hani. Daha az B G L almaya başladı. Çünkü ban yemekten falan korktu. Böyle olunca fiyat daha çok düştü. Şimdi Valentine de yaklaşıyor. İnsanlar B G L falan alıyor. Ve o yüzden gitgide artıyor. Muhtemelen bir Valentine'ye doğru dokuz ona çıkar. Ondan sonra gene yedi sekize stabil kalır diye düşünüyorum. Ama eğer bot sorunu dediğim gibi hiçbir şekilde olmazsa, oyuna rotation farm, auto farm gibi şeylerden B G L girmezse o zaman D L fiyatı çok yavaş bir şekilde yükselir. Hani belki haftada on kuruş, hani çok hiç etkilemez neredeyse. Ve ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Bu oyunda eskiden çok fazla açık vardı. İşte modların hesapları hacklendi, bir sürü şey oldu falan. Ama işin sonunda Growtopia bunları çok derin bir şekilde çözdü ve şu an Growtopia'ya hiçbir saldırı yapılamıyor. Mesela gidip sen Growtopia'ya zarar vermek için yüz bin tane bot sokup oyunun serverlarını çökertemiyorsun. Çünkü bunların hepsinin önlemini aldılar. Ve büyük bir şirket çünkü Ubisoft. Aynı zamanda Ubisoft'un şu an son zamanlarda hissesi de artıyor. Onu takip ediyorum ben düzenli olarak. Ubisoft'un hisseleri arttığı için zaten daha fazla yatırım yapabiliyorlar Growtopia'ya. Çünkü kendileri büyüyor zaten şirket olarak. Yani sonuç olarak baktığımızda ne oluyor aslında? Bence bot sorunu kalıcı olarak çözülecek bu oyunda. Çünkü yeni giriş sistemi, hesap açılır açılmaz ban yeme olayları insanları daha çok legal hesaplar satın almaya teşvik edecek. Bu yüzden legal hesapların da değeri artacak gitgide. O yüzden Voice Store'dan <laughs> hesap alacaksanız bence alın. Yani en azından legal bir şekilde oynayın. Ban yememeye çalışın. Bence biraz önerim öyle. Yani auto farm falan bunlardan kaçının diye düşünüyorum. Çünkü otomatik olarak banlarlar. Bir kere shipliyorlar. Yani shiplerler abi. Bunlar tamamen yazılım. Shiplerler sizi. Direkt hesap açarsınız banlar, banlanırsınız ki oluyor şu anda bu zaten çoğu kişinin başına. Hesap açarsınız otomatik ban yiyorsunuz falan. Öyle garip bir sistem. Şundan bahsedeyim. Ben Facebook'ta alsatı başlamayı çok düşündüm. Ama yani eline alan herkes reseller'ı falan başlıyor. Facebook'ta yok ben resell'e başladım, yok ben resell'e başladım falan filan olaylar oldu. Dedim ki ben de hani dalga geçerler. İşte ben Vocimera olarak Facebook'ta resell'e başlarsam, elli kuruş kar marjıyla satarsam ben de taşak geçerler. Facebook'ta herkes zaten başlıyor çünkü kimse de benden almaz. Ben de bir farklılık düşündüm. Dedim ki Instagram'a Facebook'un aynı sistemini getireyim dedim. Ve bunu Akif'le birlikte karar verdim. Do- düşündük, taşındık, adminlerle toplantı falan yaptık ve böyle bir karar aldım. Yani sen Facebook'ta gidip mesela şu an sekiz yüze alıp sekiz yüz elliye satıyorlar ya, aynısını ben zaten yapıyorum. Word'un sahibi dede miydi lan buranın? Dur bakayım. Word'un sahibi dede aynen. Ox'un da sahibi zaten. Ox'ta da reklamcıyım biliyorsunuz. Yani abi Facebook'taki bir adama sekiz yüze satıyorsunuz ya D L'nizi. Aynı şekilde bana da sekiz yüze satabilirsiniz. Facebook'taki adam size B G L'nizi, B G L'yi sekiz yüz elliye satıyor ya, ben de aynı şekilde sekiz yüz elliye satıyorum. Böyle bir şey düşündüm ve ben de böyle bir karar aldım. Voci Store'daki hesaplarımı da kaldım. Şu anda şöyle hesaplar çok kıymetli. Şu an elimdeki gibi hesaplar çok kıymetli. Zaten Voci Store'un sahibi verdi bana. bin altı yüz günlük ve otuz level. Bu hesaplar çok kıymetli. Eğer böyle bir hesabınız varsa gerçekten bir cevhere sahipsiniz. Gelin bizim hesabımıza D M atın Voci Store'a ve sizin hesabınızı çok güzel bir fiyattan satın alalım. Artık daha yüksek fiyattan alacağız. Ha, bu arada eskiden mesela hani beş D L on D L fiyat çekiyoruz ya. Şimdi o beş D L on D L iki katı oldu. Yani aslında biz sana gene aynı D L fiyatını çekeceğiz. Bu arada hesabı alırken. Atıyorum on D L fiyat çektik sana. Şu anda da on D L fiyat çekeceğiz. Ama eskiden D L dört yüzdü. B G L dört yüzdü. Yani mantıken Sana gene on D L çekeceğiz ama sana eskinin yirmi D L'sini çekmiş gibi bir fiyat olacak. O yüzden daha da karlı olacaksın. Gel Instagram'da sat bize. Demek istediğim bu kadar. Private server'ımda hiç böyle bir sıkıntılar olmadı bu arada. dört senedir açık. Ne lag sorunu oldu, ne dupe sorunu oldu, ne böyle bot sorunu. Zaten ben insanlara auto farm yaptırıyorum direkt. Oyuna başlayınca herkes auto farm yapabiliyor ve auto farm yaparken herkesle sohbet edebiliyorsun, dünyanı kurabiliyorsun, C S N oynayabiliyorsun. Her şey serbest. İnsanlar çok eğleniyor, arkadaş ediniyor. Mesela ekranda görüyorsunuz şu anda. Auto farmını yaparken world'ünü kırabiliyorsun ve arkadan sana gems geliyor. Böyle böyle insanlar seviyor sunucu. Yani ben mesela YouTuber'ları çekiyorum sunucuya. İtalya var şu anda. İşte Turat'la anlaştım. Akif var. X H ile anlaştım ama gelmedi daha henüz. Yani başlamadı. Geliyorlar sunucuda oynuyorlar. Yemin ederim sunucuyu çok seviyorlar. Geliyorlar yirmi dört, bak İtalya mesela bir gün boyunca oynadım dedi bana. Hani bunu çok duyum alıyorum. Böyle gerçekten diyorlar. Ya YouTuber'lar bile sunucuda öyle video çekmek için giriyor. Ondan sonra öyle bir sarıyor ki gerçekten sarıyor çünkü. Yani ben de, beni de çok sarıyor. Yani hala çok sarıyor benim. Ve ben bu sunucunun hiç sahibi olmayıp oyuncusu olmayı çok isterdim. Ama işte sahibi olduğum için aynı tadı alamıyorum maalesef diğer insanlar gibi. Ben yönetiyorum. Oyun yönetiri gibi. O yüzden gelip oynayın mutlaka sunucumuza. Zaten benim Vocimera Vol iki diye bir kanalım var. Mutlaka oradaki videoları falan izleyin. Orada çok güzel private server eğlenceli videolar çekiyorum. Hepsine de tanıtım basıyorum. Tabii bu kanalda da tanıtım basıyorum. Tanıtım sayesinde daha da fazla izleniyor ve daha fazla büyük kitlelere hitap etmeye çalışıyorum. Sunucuyu rakiplerim çok fazla sattı sunucuları falan. Ben hiç öyle bir mevzulara girmedim. Ben buraya nasıl geçeceğim baba? Biri bana açıklayabilir mi? Buraya geçme imkanım yok gibi gözüküyor ya. Biri bana buraya açıklasın kanka, ben buraya nasıl geçeceğim ya? Neyse dedeciğim, bu video buraya kadar yirmi beş bin online bu arada şaşırtıcı. Gerçek online'ı görüyoruz sonunda. Yani şu anda bizim Türkler gelince bin artar abi, öyle söyleyeyim. Endonezyalılar girdi mi yüz bin artar. Öyle bir maalesef kitle fazlalığı var onlarda. Umarım biz daha yükseğe geliriz diyorum. Video buraya kadar. Lütfen like'ınızı atın, çekilişimi yapayım. Öpüyorum. Bay bay.